Evet, biz şablonumuza başlayalım arkadaşlar. Şu an saatlerimiz on üç elli altıyı gösteriyor. Son dört dakika birinci koşunun başlamasını arkadaşlar görürsünüz. Atlar piste çıkmış birinci koşu Ankara için. Ee, ben hem Ankara hem İzmir dokuz koşulu programı sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi birinci koşudan başlayalım. Şartlı on dokuz, e, e, bin dokuz yüz metre için üç yaşlı İngilizler, e, on bir safkan yarış alacak. iki at ekürü. Saatlerimiz on üç elli altı, on dokuz Eylül iki bin yirmi dört dedik. Ankara birinci altı, şey, birinci altılıda üç numara Satik hiç tutulmamış arkadaşlar. Görüyorsunuz üç ile beş başta önereceğim safkan arkadaşlar. Royal Hero birlikte. Sonrasında burada bir numara Derko Ekürüler. Ee, sonrasında iki numara My Charlie. Ee, altı numara Agnodis. dört numara Exotic Girl ve son olarak da on numara Temptress diyeceğim. Ama benim başta önereceğim safkan üç ve beş arkadaşlar. Sonra çizgi çekerek onları önereceğim safkanlar. İkinci koşuya geldiğimizde arkadaşlar burada beş numara Onar Bey yüzde kırk dört bir A G F almış. on numara Sabır Çiçeği en ciddi rakibi. Sonrasında sekiz numara Soyalan yüzde iki A G F'de almış. E, günün sürprizini çıkartabilir. sekiz numara çalışmamda çıktı. iki numara Akkor Ateş yüzde bir A G F almış ve bir numara Efkarlı Efe. Yani burada iki ile sekizi sürprize çıkartmışım arkadaşlar. bir, beş, ondan sonra. Geldik üçüncü koşuya. üçüncü koşuda baktığımız zaman yüzde altmış yedi A G F alan üç numara. Burada arkadaşlar ben iki, üç, bir, beş, altı çıkartmışım. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben de burası sıralamasız arkadaşlar. İsteyenler üçü tek atabilir. Ama benim çalışmamda iki, üç, altı, bir ve beş çıkmış. Dördüncü koşu iki yaşlı İngilizler çok zor arkadaşlar bu maiden yarış. Öncelikle onu söyleyeyim. Gerçekten çok zorlu bir koşu geçecek. Bu koşu yüzde bir A G F'de kalan Victory Flower. E, iki yaşlı maiden İngilizlerde. Sonrasında e, Sami Ham yüzde bir A G F almış. bir numara Çatalisti yüzde on bir A G F almış. üç numara Double Heart e, yüzde on bir A G F almış. dört numara yüzde yirmi A G F almış. yedi numara Spark Claim e, şu an A G F olarak çıkmış. sekiz numara Wolfie, altı numara Ryan Seol ve son olarak da beş numara Nordin Shot diyeceğim arkadaşlar. İlk ayak gerçekten çok zor geçecek ikinci altının birinci ayağı.
Beşinci koşuya geldiğimizde arkadaşlar Lavin fırtınasının olduğu yere arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın burada yedi numara anlayışlı kız. En ufak hatasını affetmez bir numaranın. Sonrasında dört numara Efe'nin Eslem. Bu at eli kulağında, onu öncelikle söyleyeyim. iki numara Araklı Güzel ve son olarak beş numara Ekşaşı diyeceğim. Altıncı koşuya geldiğimizde kısa vadeli üç yaş Araplar bin iki yüz metre çimde bir numara Efe Metre Bey bankomuz arkadaşlar. Onu buradan belirtmek isterim. Yedinci koşuya geldiğimizde burada arkadaşlar iki numara Gül Fırtınası, bir numara Sympathy Stormy, beş numara e, Appassionata, altı numara My Secret Love, sekiz numara Ocean Kıymet ve son olarak da üç numara Hazy Daisy diyeceğim. Sıralamamız bu şekilde arkadaşlar. Burada şartlı beş üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kumda bir numara Holland bankomuz arkadaşlar. Sonaya geldiğimizde iki numara Dragon Force, üç numara Flash Over, bir numara Atomic Cat e, yüzde üç A G F'de kalmış. Aman dikkat. yedi numara Perk Jackson yüzde yedi A G F ve son olarak da on bir numara Bomber Girl. Sıralamamız bu şekilde arkadaşlar. Birinci ve ikinci altılımız Ankara için. Bakalım şu an koşu başlamış mı? Ee, henüz başlamamış. Birinci altılıyı verdik. Burada üç beş dedik. üçün ganyanı şu an on üç lira ganyanı var. O başlayana kadar ben İzmir'i de sizinle paylaşayım arkadaşlar. İzmir'de de günün sürprizini paylaşacağım arkadaşlar sizinle. İlk altılıda, birinci altılıda kimsenin e, eğer gelirse çok cazip bir bankoyla başlayacağız. Çok büyük bir sürprize size anlatacağım. E, dokuz koşulu bir program, iki yaşlı İngilizler Maiden bin iki yüz metre çim, saatlerimiz on yedi on beşi gösterdiğinde başlayacak. üç saatlik bir süre var. E, birinci koşuda dokuz numara Uygur Bebek bomba tekimiz arkadaşlar. Bakalım gelecek mi, izleyip göreceğiz. Benim takibimde olan bir safkan. İkinci aya geldiğimizde burada iki numara Kadife Kale ve üç numara Koşan Nur arasında benim kararım arkadaşlar. Sıralama sizindir. Üçüncü koşuya geldiğimizde arkadaşlar ben burada bir numara şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir iki ön planda bende. Mancu Niyan Bedi ve iki numara Flash Boy. Öncelikle bir iki. Sonrasında üç, dört, beş, yedi arkadaşlar. Sıralamasız bir şekilde söylüyorum. Dördüncü koşuya geldiğimizde iki numara Al Yadigar. Zaten çok önceden çıkmıştı. Burada on numara Alavara yüzde on iki A G F almış. üç numara Kaya Alp Bey A G F. dört numara Toz Koparan yüzde on sekiz A G F. altı numara e, Serkanlıoğlu yüzde beş A G F almış. Mikserle ekürler bunlar. Sonrasında on bir numara Güneş Kral yüzde altı A G F'de kalmış. Geldik altıncı, beşinci koşuya. beşinci koşuya geldiğimizde bir numara Kral Serhat, beş numara Pershing Boy, on numara e, Ocean Flower, üç numara Eja Jet Restika, e, sonrasında on bir numara Private, e, dört numara Göktuğ Maysun yüzde iki A G F almış, dokuz numara Mempisto yüzde iki A G F almış ve altı numara Ventum yüzde bir A G F almış. Sıralamam bu şekilde arkadaşlar. Katıoğlu zamanın olduğu yere ben Zehir Bike ile bir beş geçiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun, ben burayı bir beş tutuyorum. sekizinci koşuya geldiğimizde altı, yedi, iki, üç, on, on bir, beş ve bir arkadaşlar. Son ayaktaki bomba tekimiz ise dokuzuncu koşuda on bir numara Çam Sakızı arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, videoyu kendiniz izlersiniz. Birinci koşuyu da birazdan izleyeceğiz arkadaşlar. Şablonum bu şekilde, daha başlamadı birinci koşu. Hepinize bol şanslar, yazdığınız ganyan olsun.